Ayşe Hanım, Ceyda Hanım beni öldürecek. Bakın gerçekten başka zaman baksam yani bir sürü iş var yapılacak.
Olmaz Atilla'cığım, olmaz ya. Açacaksın fincanı, üç beş bir şey söyleyivereceksin bana. Ayrıca Ceyda bir şey söylerse ben sorumluluğu üstüme alırım. Yani sen rahat ol. Aç söyle işte ya, aç söyle.
Ya bu ne kadar böyle acil olabilir ki? Bir fal bakacağım nasıl oluyor yani ben anlamadım ki.
Yani Atilla'cığım ben sorgulamıyorum, sen de sorgulama. Bakıver şu fala işte.
Hadi hadi.
Ha. Hmm.
Şiştim ama söyle artık.
Bir bayrak görüyorum. Devlet dairesinde bir işiniz var gibi.
Onu biliyoruz, onu geç. Geç onu geç.
Ama bu böyle olmaz ki efendim yani sanki şeymiş gibi arama motoruymuşum gibi yani istediğini sor söylesin olur mu öyle yani?
İyi, tamam Atilla'cığım, kusura bakma. Sen tane tane şimdi ne görüyorsan anlat.
Ay, çok heyecanlandım. Niye heyecanlandım bilmiyorum ama gerçekten heyecanlandım. Hadi.
Tövbe estağfurullah ya Rabbi ya Allah'ım ya. Üf. Of. Vay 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 aman aman aman. Aa, üü.
Ne?
Ha kuşmuş ya.
Kuş muymuş?
Ee, Atilla bu kuş nasıl bir kuş yani? Beyaz, böyle eğri boyunlu, böyle kocaman, upuzun, böyle kanatları var, kanatları açınca dünya güzelleşiyor falan. Öyle bir kuş mu?
Öyle ayrıntı çıkmaz. Pikseli düşük bunun. <laughs> Şey pardon. <laughs> Yani şöyle e, kuş haber demektir. Öyle söyleyeyim. Bir de bu kuş atın üstüne binmiş size doğru geliyor. Hatta yine yaldır yaldır geliyor.
Hmm. Şey, o zaman Murat haberse Murad'ın kuşun üstüne binmiş geliyor. E, yok saçma Ayşe. O zaman kuşun Murad'ın üstüne geliyor. Tamam anladım. Murad'ımdan bana bir haber var. Ee? Ne bakıyorsunuz arkadaşlar? Yani delirmedim. Henüz delirmedim. Düşünüyorum işte. Ben de kafamda oturtmaya çalışıyorum. Ben her gün fal mı baktırıyorum canım? Terimleri karıştırmış olabilirim. O yüzden oturtmam lazım yani kafamda.
Arıyor. Arıyor işte arıyor. Kesin beni bulamadı ya. Ayşe Hanım benim gitmem lazım. Gerçekten bakın yani gitmem. Fal zaten bu kadar bitti. Falda bir şey yok daha.
Atilla'cığım son bir şey söyle bak. Kapanışı yap o zaman.
Kapanış konuşması. Peki o zaman. Oo bir sürü kuş görüyorum. Kuş sürüsü. Oo kuşlar dile gelmişler. Hadi ben kaçmam lazım artık. Sana da bir sürü iş verdim. Hiçbirini yapmamışsın. Yeter bu kadar yaylandım burada. Hadi kalk kalk kalk.
Ay iyi, iyi be tamam.
Hadi kalk. Hoşça kalın.
Sağ ol Ati'cim, çok sağ ol.
Yıka onu tamam mı? İyice yıka.
Kuş sürüsü dedi. Neden kuş sürüsü gördü? O ne demek ya? Ben ilk aşık olduğum çocuğun kendisi olduğunu itiraf ettim. Ya bilmeden de olsa ettim. O da itiraf edecek ya. Etmeli yani, kesin etmeli. Söyleyecek mi acaba ya?
Benim varsa da o kaderi değiştirmem lazım.
Niye ki?
E olmaz çünkü bro, biz anlaşamayız. Ben istesem de o istemez. Mümkün değil yani, beğenmez beni. Ayrıca onun gözündeki bizim halimizi düşünsene bir. Olmaz.
Kaderimi değiştireceğim diyorsun.
Yani elimden geleni yapacağım diyorum.
Brocum elinden gelene bak, hala kuğu yapıyorsun.
Abi ne bileyim işte. Kulübede de yapmıştım bunu. Bizim deli Rasim unuttuğumu sanmış. Eve yollamış.
Ee, Ayşe gördü mü?
Bendeki şansla görmemesi mümkün mü?
Bir şey dedi mi?
Bir şey demedi. Ama yani imalı imalı, ters ters sorular sordu. Anladı yani. İşte ilk aşık olduğun kişi kimdi? İlk öptüğün kişi kimdi falan.
Vallahi brocum bana sözünüz var. Erkek olursa adını Volkan koyacaksınız.
Saçmalama Volkan ya. Ciddi ciddi bir şey anlatıyorum burada. Ayrıca unuttuğumu sanma. O mahkeme senin yüzünden patladı. Bana yardım edeceksin.
Kaderin önüne geçemezsin kardeşim.
Volkan ne oluyor bana? Hı? Ne oluyor abi bana? Şimdi ben niye yaptım bu kuğuyu? Niye yaptım durup dururken? Ayşe'yi görünce içimde böyle bir şeyler kıpır kıpır ediyor. Odamda onun eşyalarını gördüğüm zaman bir seviniyorum. Üf, tövbe tövbe ya Volkan.
Çok basit abi. Duygular ve mantık. Biri artarsa biri azalır. Ters orantı hesabı.
Ondan değildir, o şeydendir. Mevsim değişikliğindendir. Dengesiz beslenmedendir. Ama kaderden değildir. Yok yani eğer öyleyse bile bunu değiştirmemiz lazım. Ama ben istemiyorum. Gerçekten istemiyorum. Ben artık eski Kerem Yiğiter'e geri dönmek istiyorum. <laughs> Alemlerin hızlı çocuğu Kerem Yiğiter diye anılmak istiyorum tekrardan. Ayşe beni Jaguar'dan kaplumbağaya çevirdi. Yavaşlattı beni. Bir baksana bana. Şu malzemeden aşık adam rolü çıkar mı?
Vallahi çıkaran çıkarıyormuş.
Perçinleme abiciğim. Perçinleme, bana yardım et. Ne yapacağız şimdi?
Tamam. Sen eski Kerem'e dönmek mi istiyorsun?
İstiyorum evet.
O zaman seni eski Kerem'e döndürecek, biraz nazımızın geçeceği bir iki kadın arkadaş bulmamız gerekiyor.
Hı.
Nasıl yani?
Şimdi bu kuğu muhabbetlerinden falan Ayşe kendini özel hissetmiştir değil mi?
Hissetmiştir tabii. Hissetmiştir. Hatta şey bile demiştir o. Ay ben boşanmak için gün sayıyorum. Beyefendi bize kuğu yapıyor. Kesin bana aşık. Demiştir bu ses tonuyla.
Yani ne düşündüğünü bilemeyiz tabii. Ama özel hissettiği kesin. Bizim görevimiz Ayşe'nin kendisini özel hissetmemesini sağlamak. Onu da şöyle yapacağız. Ayşe ile aynı mekanda ve aynı zamanda yani aynı yerdeyken bir tane kadın arkadaş yanına gelecek. Elinde de bir tane kuğu. Bak sen şu Allah'ın işine. Sen meğersen bütün takıldığın kızlara imza hareketi olarak kuğu veriyormuşsun. Herkese yani.
İşte şimdi konuşmaya başladım. Devam et.
Sen şu mekan işini hallet. Ayşe'yi de bir şekilde oraya gelmeye ikna et. Gerisi bende brocum. Çözeceğiz bu işi.
Evet. Evet. Bu plan işler abiciğim. Güzel. Her kıza bir kuğu.
Belki söyleyecekti de cesaret edemedi. O da insanlık hali değil mi canım? Ben de hiç alttan almadım ki Kerem'i. Bir kere de boş veremedim duyduklarımı. İçinde hala masum bir yan kalmış. Ne becerikliymiş ha. Kat izi bile yok. Hani kondurabilsem diyeceğim ki bu bir teklif. Başka bir halimizin mümkün olduğunu vaat eden. Belki boşanmak zorunda olmasaydı.
Ayşe.
Ne bağırıyorsun be?
Bağırmadım ya.
Ayşe bak yine. Çıkışmasana adama. Ya kusura bakma öyle korktum da. Ne oldu, bir şey mi söyleyeceksin?
Hani ben sana söz vermiştim ya. Beraber bir yemek yiyelim diye.
Ha, evet hatırladım.
Heh. Eğer müsaitsen bu akşam çıkalım, güzel bir yemek yiyelim.
Nasıl yani, akşam yemeği mi yiyeceğiz beraber?
E şimdi öğle yemeği atıştırmalık olur. Sonra dersin ucuza kaçtık falan. Çıkalım güzel bir yemek yiyelim.
İyi olur.
Tamam.
Tamam.
O zaman iş çıkışı bir eve uğrayalım, sonra gidelim.
Tamam. Kesin söyleyecek, kesin. Bilerek şimdi yemeğe götürüyor. Orada söylemek için. Kesin kesin. Ay. Aa.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?